Geçtiğimiz bu 24 saat içerisine göz attığımız zaman gerek Şam'dan gerek Türk Devleti AKP-MHP iktidarından gerekse KSD cenahından gelen açıklamalara baktığımız zaman zıt açıklamalar gördük. Yani müzakerelerin, daha doğrusu entegrasyon masasının askıda olduğu yönünde değerlendirmeler var. Yanı sıra KSD Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin Şam'a gideceği yönünde açıklamalar da var. Ferhat Şami tarafından yapıldı. Görüşmeler askıda mı yoksa önümüzdeki süreçte yeni gelişmeler görebilir miyiz?
Evet, işin doğrusu bir oyalama, zamana oynama durumu söz konusu geçici Şam hükümeti tarafında. Dikkat edilirse daha önce zaten varılan mutabakatlar var. Yani 10 Mart mutabakatının dışındaki sonraki yapılan görüşmelerde hem Şam hükümeti hem özerk yönetim heyetleri, yine Amerika ve Fransa'nın heyetlerinde olduğu ortak sözlü olarak anlaşılan fikir birliğine kavuşan birçok konu da artık sadece bu müzakereye varılan, fikir birliğine varılan konuları resmiyete, imzaya, belgeye döküp artık bir an önce yürürlüğe girme durumu söz konusuydu. Ancak işin tuhaf tarafı Colani'nin ABD'ye gittikten, hani ABD döndükten sonra bu imzaların atılması için bir toplantı kararı da alınmıştı.
Evet.
Bu toplantı kararı hem ABD heyetinin, yine geçici Şam hükümetinin ve özerk yönetim heyetinin hatta Suriye dışında böyle bir toplantının olacağı, artık 10 Mart mutabakatıyla birlikte daha önce şu anki şimdiye kadar yapılan bütün müzakerelerin sözlü olarak anlaşılan ve bunu belgeleyip imzalanma durumu söz konusuydu.
Bir yere, evet.
İlk haftada bu olacaktı ancak bu ertelendi. Geçici Şam hükümeti özerk yönetim heyetine cevap verilmedi. Daha sonra aslında Şam'da da bir toplantı daha yapılacaktı.
Evet.
Bu da ertelendi. Ve şu an bahsedilen, özellikle medyada yoğunca söz edilen işte 10 Mart mutabakatının neden uygulanmadığı ile ilgili. Şimdi dün KSD Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin açıklaması öylesine bir açıklama değil.
Değil, evet.
Yani tarafların kabul ettiği konulara ilişkin zaten bir anlayış yakalanmış.
Delil, Heval Delil, sözünü kesiyorum ama ertelendi dedin ya, toplantılar, yapılması planlanan toplantılar ertelendi.
Gerek
Erteleyen Şam tarafı mı yoksa karşılıklı bir anlayışla mı ertelendi?
Hayır, buna ilişkin zaten özerk yönetim heyeti de KSD işte özellikle Mazlum Abdi tarafında da defalarca bunlar açıklandı. Yine Aldar Halit defalarca açıkladı, İlham Ahmet açıkladı. Biz verilen o toplantının yapılması için verilen tarih karara diyor, biz bağlıyız ve Şam tarafı bir zamana oynama durumu söz konusu olduğu için bunlar ondan dolayı yapılmadı bu toplantılar.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi işin diğer tarafı Mazlum Abdi'nin dünkü açıklaması tam olarak şu. Yani daha önce bahsedilen işte geçici Şam hükümeti ve yine Amerika ve Fransa'nın da kabul ettiği, özel yönetim kabul ettiği hemfikir olduğu konuları artık bunu resmiyete kavuşturma. Yani tek taraflı bir açıklama da değil. Yani onların da kabul ettiği bir durum söz konusu. Ama son haftalarda ilginç bazı gelişmeler oldu. Neydi bu? Örneğin Savunma Bakanlığı'na bağlı ya da Savunma Bakanlığı imzalı bir belge özerk yönetime gönderildi ve aslında biraz daha korsan diyebileceğimiz hiçbir resmiyeti olmayan bir belgeydi ve özellikle Türk medyası, yine Türk devletinin bazı yetkilileri bu belgeyi baya, baya bir gündem de yaptılar. Şimdi belgenin içeriğiyle ilgili sanki tamam her şey çözüldü gibi bir algı da yaratıldı. Yani bu belge hatta içeriğiyle ilgili Savunma Bakanlığı çok çok aşacak konular ele alınıyor. Örneğin petrolden bahsediyor, idari yapıdan bahsediyor. Yani kendi alanın dışında sınırını aşan bir belge sunuldu ve resmiyeti olmayan, yani ki hangi kuruma gönderildiği ile ilgili bir durum, yani şey yok, muğlaktır.
Muğlaktır, evet.
Özerk yönetim yine KSD yetkileri buna ilişkin de bir cevap verilmiş. İşin doğrusu 10 Mart mutabakatı ile ilgili ayın 28'inden 2 gün sonra Mazlum Abdi'nin Şam'a gidişi söz konusu, böyle bir durum söz konusu ve bu tartışılan 10 Mart mutabakatı ile ve daha sonraki müzakerelerin artık netleşmesi için ayın 28'inde bir somut bir müzakerenin yapılacağı ile ilgili bir durum var.
Evet.
Ancak yine geçici Şam hükümeti tarafından baktığımızda kendi söylediklerini dahi boşa çıkartacak. Sanki bunlar hiç olmamış, sanki bir şimdiye kadar hiç müzakere yapılmamış gibi bir algı yaratılmaya da çalışılıyor.
Evet.
Bu hal böyle olunca sanki Mazlum Abdi hayali bir şey söylemiş gibi algılanıyor ya da böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Oysa daha önce bu maddeler kabul edilmiş. Bir nokta daha var bana göre önemli.
Buyurun.
Şimdi 10 Mart mutabakatının Neden uygulamadığı ile ilgili bazı sorunlar genelde medyada tartışılıyor. Şimdi benim Şam hükümetiyle görüşen heyetlerle bazı bilgiler edindim.
Evet.
Şimdi diyorlar ki Colani'nin kendisi var olan 10 Mart mutabakatına hazır olmadı. Yani mevcut şeyde hazır değil. Çünkü KSD'de entegre olacak ama hangi orduya entegre olacak? Çünkü ortada bir ordu yok.
Herhangi bir çalışmaları,
Geçici bir hükümet
bu anlamda herhangi bir çalışmaları yok.
hazır değil. Çünkü nüfus ettikleri alanda hakimiyet sağlayamıyorlar.
Evet. Evet.
Birincisi bir ordu yok. Hangi ordudan bahsediyorlar ve hangi orduya entegre olacak KSD? Bu problemlidir. Aynı zamanda bir hükümet yok. Sadece kağıt üzerinde bir hükümetten bahsediliyor. Anayasa yok. Onun için Colani'nin ya bu süreye sıkıştırmam, hatta Colani'den bir teklif de önümüzdeki süreçte eğer farklı bir gelişme olmasa şöyle bir açıklama da gelebilir. Yani 10 Mart mutabakatını 2026'nın sonuna da uzatma açıklaması gelebilir. Çünkü bunlar hazır değil. Ama özel yönetimin açıklamalarına baktığımızda evet bir an önce bu mutabakatı sağlayabilirim. Sağlayabiliriz ve yürürlüğe koyabiliriz. Onlar açısından bir hem siyasi politik bir zamana oynama söz konusu. Bu olmasa dahi mevcut yapıyla hazır olmadıklarını da zaten çok rahat görebiliyoruz.
Peki Heval Delil, şimdi senin okumalarından yola çıkarak şunu da sormak isterim sana. Şimdi ortada bir resmi bir oturmuş bir iktidar, hükümet yok, bir anayasa yok. Yanı sıra bir ordu da, düzenli bir ordu şeklinde bir ordusu olmayan bir taraf sürekli işte KSD'yi, özerk yönetimi sözüm ona tepki gösteren açıklamalar yapıyor. İşte biz yanaşmıyor, özerk yönetim ya da KSD yanaşmıyor, entegrasyona yanaşmıyor falan. Bu açıklamalara baktığımız zaman Türk Devleti'nin bu açıklamalardaki etkisine ilişkin neler söyleyebiliriz? Çünkü görüyoruz ki işte KSD entegrasyona hayır diyor, gelmiyor entegrasyona gibi açıklamaların hemen ardından Halep, Şeyh Maksud mahallelerine Türk Devleti'nin sorumluluğu altında olan, onların boyunduruğu altında olan SMO çetelerinin ve geçiş hükümetinin bazı güçlerinin saldırdığını görüyoruz. Türk Devleti'nin rolüne ilişkin neler söyleyebiliriz? Bu süreci tıkama açısından nasıl bir rol oynuyor?
Kuşkusuz Türk devletinin Suriye'de özellikle Kürtlere ya da özerk yönetime ilişkin politikaları son derece açık. Deyim yerindeyse hani denkleme dahil olma çabası var. Ya da diğer bir deyişle oyun dışına atılan çocuklar oluyor ya, hani bir de oyun bozarlık, yani ben de oyuna dahil edin. Çünkü Türkiye gerçek anlamda Suriye'de yaptığı, geliştirmek istediği argümanlar ve politikalar çöktüğünü çok net bir şekilde görüyoruz. Ve artık tamamıyla bu işin, hani düşünsenize şu an Suriye'de aktör olmak isteyen, birebir bu işin yürütücüsü olan, proje geliştiren ve Suriye'nin şekillenmesini dizaynda rol oynayan güçler var. İsrail, Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Körfez ülkeleri, özellikle Suudiler, Rusya var. Şimdi bu kadar denklemin içinde Suriye'nin tek sahibi benim ve Colani de benim adamımdır, benim söylediğimi yapar mantığıyla yaklaşan bir Türkiye ve şu anki bu hem 3. Dünya Savaşı'nın gerçeğini, gerçek şeklini görmeyen, anlamayan, idrak etmeyen bir politika geliştiriyor ve bu politikayı da, bu argümanı da Kürtlerin ya da özerk yönetim statü sahibi olmasın, herhangi bir hakka sahip olmasın, bunun üzerine bir düşmanı geliştirerek yapıyor. Bu Türkiye'ye kaybettiriyor. Örneğin eğer şimdi Colani yanaşmadı, herhangi bir çözümü geliştirmedi. Türk devleti işte askeri seçeneği sürekli Hakan Fidan bu dayatmalarda bulunur ya, işte askeri seçenekleri devrede olduğunu söylüyor, tehdit ediyor. Benim aldığım bazı duyumlara göre eğer bu sefer Colani zamana oynayıp işte algı yaratarak 10 Mart mutabakatını uygulamasa ve herhangi bir çözüm gücü olup çözümü geliştiremezse olası bir savaşta KSD'nin Şam'a kadar gideceği hazırlıkları var. Eğer askeri bir seçenek dayatılırsa. Bir diğer konu bilgi anlamda ifade edeyim, paylaşmak istiyorum.
Bunu Salih Müslim de açıkladı.
Şimdi
Biz bir taraftan savaşa hazırlanırken bir taraftan da müzakereye yürütmeye çalışıyoruz diyerek özetlemişti bu durumu. Buyurun devam et istersen.
evet, çünkü bu Türk devleti özellikle HTŞ'yi, Colani'yi özerk yönetime, KSD'ye saldırması için özel bir çaba içerisinde olduğunu sahada da görebiliyoruz.
Düşmanlaştırma, evet.
Şeyh Masud'da Eşrefiye ondan dolayı saldırıyorlar.
Evet.
Bir de bu şey koca bir yalan. Hani HTŞ daha önce açıkladılar ya, işte bütün Suriye'deki HTŞ'nin içindeki gruplar ve diğer gruplar tamamıyla HTŞ Yeni Suriye ordusuna entegre oldular diye ifade ettiler. Ama saldıranlar kimlerdir o zaman? Hani tek bir Suriye ordusu vardı. Problem değil yani bu hiçbir kimse, hiçbir grup silah bırakmamış.
Evet.
İşte Suriye Milli Ordusu var, Türklere bağlı. HTŞ'nin içinde birçok parça var. Yine aldığım bazı somut bilgilere HTŞ'nin yani şu an nüfus ettiği alanda 1500 tane DAEŞ'li kendi örgütsel yapını koruyarak orada faaliyet yürütüyorlar. Yani bütün bunlar parçalıdır ve Colani Suriye'nin nüfus ettiği alanlarda hakim değil. Diğer konu aslında paylaşmak istediğim konu şu. Son dönemlerde biliyorsunuz Hakan Fidan artık neredeyse Şam'da yatacak. Ve en son edindiğim bilgi şu, Colani Hakan Fidan'ın bu Kürtlere karşı, özellikle özerk yönetime karşı planlarına karşı bir itirazda bulunduğu ifade ediliyor. Nedir bu itiraz? Ya işte Amerika'nın söyledikleri var, bunları yapmak zorundayım.
Evet.
İsrail'le sorunlarımı çözmek istiyorum. İsrail'le de anlaşmak istiyorum. Aynı zamanda özerk yönetimimle de anlaşmak istiyorum. Ama senin söylediğini ben şu an karşılamıyorum. Çünkü biz bak farklı bir ülkede, Suriye farklı bir ülkedir. Biliyoruz desteğiniz var. Biliyoruz bizi savunuyorsunuz, koruyorsunuz. Ama ben İsrail'in dediğini yapmasam ya da Amerika'nın dediğini yapmasam durum farklı olur. Şimdi bu anlamda aslında Hakan Fidan'ı da artık mevcut o aşırı Kürt düşmanlığı, aşırı özerk yönetimin statü sahibi olmaması politikası bakıyoruz yavaş yavaş artık Colani tarafından da kabul görülmüyor.
Kabul görmüyor, evet.
Çünkü gerçekten de dayatma var. Yani diplomatik anlamda değil. Birebir sizi biz eğittik. Siz bizim sayemizde oradasınız. Dediklerimizi yaparsınız. Ama Colani de eğer Türkiye'nin dediğini yaparsa ya da Hakan Fidan dediğini yaparsa İsrail'i nereye koyacak? ABD'yi nereye koyacak? Diğer aktörlerin Suriye, Colani'ye verdiği şartlar nasıl olacak? Bu son derece Colani'yi zor durumda bıraktığını görebiliyoruz. Hakan Fidan'a bir itiraz olduğu anlaşılıyor.
Peki Heval Delil, yani yapmış olduğun değerlendirmeye, almış olduğun bilgilerden yola çıkarak öngörünü sormak isterim. Entegrasyon gerçekleşir mi? Yani bu gidişte ya da bundan sonra gelişecek yeni gelişmelerle birlikte KSD'nin Suriye ordusuna entegrasyonu. Kısaca birkaç cümleyle özetlersen sevinirim.
Yani kısacası ayın 28'inde tabii tamamıyla bir entegrasyondan söz edemiyoruz. Yani sorunların tamamıyla çözebileceği bir şeyden bahsedemiyoruz.
Evet.
Çünkü ortada anayasa yok, çok ciddi sorunlar var. Yani zaman gerektiren konular var.
Evet.
Ancak KSD ve yeni oluşacak Suriye ordusuyla bir entegrasyon kısa vadede olabilir.
Evet.
Bu da ayın 28'inde belli bir netlik kazanabilir diye düşünüyorum.
Daha da netlik kazanacak, evet.
Ancak diğer konular işte örneğin petrol, yine gümrük yolları, yine özerk yönetimin idari sisteminin nasıl olacağı ile ilgili bunlar biraz zaman alacak şeylerdi. Hem KSD özel yönetim tarafında da bu böyle. Aynı zamanda geçici Şam hükümeti tarafında da bunlar anlaşılır konulardır. Ama KSD'nin eğer farklı bir plan, farklı bir gelişme olmasa, çünkü Fransa, Amerika Özellikle yine gözlemci konumda olan İngiltere'de bu entegrasyonun bir an önce olmasını istediğini ben sahada görebiliyorum.
Evet. Evet.
Bunun üzerine hem özel yönetime de özellikle de Colan üzerine de belli bir baskı var bunun çözülmesine ilişkin. Türkiye her ne kadar engel olmaya çalışsa da olursa askeri anlamda bir güvenlik açısından bir entegrasyon gerçekleşebilir. Detayları birçok konuyla tartışılmış. Hatta fikir birliğine de varılmış. Diğer konular belki 2026'nın ortalarında, 2026'nın sonlarına kadar da sürebilir.
Zaman, evet.
Eğer böyle olursa, ama farklı bir şekilde olursa tabii o da önümüzdeki süreç gösterecek. Ona göre duruma bakacağız.